Osmanlı padişahı da olsan zor durumlar karşısında bazı sözleri söylüyorsun. Yukarıdaki söz de bununla alakalı. Gelin soruya bakalım. İkinci Mahmut'un denize düşen yılana sarılır sözünü söylemesi aşağıdaki olaylardan hangisi için söylenmiştir? A. Kütahya Antlaşması, B. Hünkar İskelesi Antlaşması, C. Balta Limanı, D. Londra Boğazlar, E ise Nizip Savaşı. Arkadaşlar, İkinci Mahmut döneminde İngiltere her zaman bizim dostumuzdu. Ama İngiltere bazı konularda bize destek vermediği için özellikle Kavalalı muhabbetimiz başlıyor. Yani Mısır valisi muhabbetimiz. Bu yüzden İngiltere Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın yanında bir görüldüğünden biz de gittik yılana sarıldık dedik ve Rusya'yla bir anlaşma yaptık. Bu anlaşmanın adı ise Hünkar İskelesi Anlaşması. B şıkkı doğru cevap oluyor arkadaşlar. Unutma, İngiltere ikinci. Mahmut döneminde Mısır'ın valisinin yanında oldu. Bize karşı valimizi destekledi ve anlaşma masasında, yani Kütahya Anlaşması'nda valimize bazı bölgeleri hediye etti. Kaydetmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.